Evet, dinamik ders üç, Normal and Tangential Components. Şu an hala kinematik yaptığımızı unutmayalım. Kinematik sadece cismin hızının ve ivmesinin incelendiği e, bir kısım. Kinetik kısmında kuvvetler de devreye girecek. Kinetik kısmında da Normal and Tangential Components bayağı işimize yarayacak. Biz şu an kinematikle öğrenmeye başlıyoruz. Ne olduğunu anlatayım size. Şu yolda giden bir parçacık hayal edelim. Bu şekilde ilerliyor parçacığımız. E, iki tane önemli birim vektör tanımlıyorum. Tangential birim vektör ve normal birim vektör. Bu şöyle. Cisim mesela tam bu anda bir velocity'si var şu yöne doğru. Cismin velocity'si ile aynı yöndeki olan birim vektöre unit tangential birim vektörü diyorum. Şu yönde bir velocity var. Birim vektörü unit tangential birim vektörü. Aynı şekilde cismin nereye döndüğünü gösteren birim vektörü ise unit normal vektörü diyorum. Farkındaysanız bu cisim şu an şuraya doğru dönüyor. O yöndeki birim vektörü unit normal birim vektörü dedim. Bu ikisi her zaman birbirine dik. Cisim hareket ettikçe bu birim vektörler de dönüyor. Mesela cismin tam şu anında birim vektörler böyle. Yine velocity bu yönde unit tangential birim vektör ama döndüğü yön bu sefer aşağıya gösterilen unit normal vektör aşağı doğru. Bu şekilde bu birim vektörler bu cisimle beraber sürekli değişiyor. Ee, peki bunun bize faydası ne? Çok önemli bazı faydaları var. Şöyle mesela başlayalım yapmaya. Velocity dediğimiz şey her zaman bir cismin speed'i çarpı unit tangential vektörü. Yani speed'in magnitude'u, yani velocity'nin magnitude'u çarpı unit tangential vektör, yönünü de kattık. Bize her zaman velocity verirmiş. Velocity buymuş. Peki velocity buysa acceleration ne? Onu da yazalım hemen. Acceleration neydi? Velocity'nin zamana göre değişimi. Türev alacağız t'ye göre. Şimdi burada çarpım var. Çarpım türevi alıyoruz. Bunun türevi çarpı bunun kendisi. Türevi şöyle noktayla göstereceğim. Bu speed'in türevi anlamına geliyor. V'nin üstüne koyduğum nokta. Speed'in türevi çarpı bunun kendisi. Artı bunun türevi çarpı speed'in kendisi. Evet. Peki unit tangential vektörün türevi ne? Ee, bu biraz karışık bir konu ama yine de şurada bir kez anlatacağım. Daha sonra aslında bunun türevini ezberliyoruz gibi bir şey olacak. Ama yine de şurada kısaca bir gösterebilirim onu. Şimdi unit tangential vektörümü anlık olarak şöyle düşünüyorum. Bu vektör belli bir süre sonra, tabii cisim döndükçe, velocity'nin yönü değiştikçe bu da değişecek. Unit tangential vektör atıyorum çok kısa bir süre sonra şöyle olacak. Çok kısa bir süre sonra. Çok kısa bir süre dediğim için şurayı d alfa kabul ediyorum. Yani d theta pardon. Yani küçücük bir theta açısı değişiyor. Unit tangential vektör bu kadarcık değişmiş oldu. D theta. Şimdi ee, tangential vektörün değişimi ne? Şu vektör. Du theta. Bu kadarcık değişiyormuş bu tangential birim vektör. D alfa kadar değiştiğinde. Şimdi bu çok küçük olduğu için burada matematiksel bazı trickler oluyor. Çok küçük olduğu için D U theta eşittir şu yarıçap, yani hmm, şurası bir, bir birim, şu noktadan şuraya birim vektör olduğu için. Şurayı şöyle küçük bir çemberin yayı gibi düşünüyorum. R çarpı theta bize çember yayını vermez miydi? O zaman bir çarpı d theta bize şu D U T'nin uzunluğunu verir diyorum. Magnitude, yani D U T'nin magnitude'u eşittir bir çarpı d theta oluyor. Yani eşittir d theta'ymış. Şu D U T'nin uzunluğu bir d theta oldu. Peki D U T'nin yönü ne? Şimdi yönü her zaman şu çok küçük olduğunda, aşırı küçük olduğunda şurayı dik düşünebiliyoruz arkadaşlar. Dik ve her zaman bu U T'nin değişimi unit normal vektörle aynı yönde çıkıyor. Ee, yani bunun çok derin ispatlarına girmeyeceğim. Matematik konusu bu. Ama U T'nin değişimi unit normal vektörle aynı yönde çıkıyor. Dolayısıyla iki tarafı unit normal vektörle çarparsam D U T'nin magnitude'unu unit normal vektörle çarptığımda D U T'nin kendisi gelir zaten. D theta'yı da unit normal vektörle çarptığımda şöyle bir şey geldi. Şimdi biz neyi arıyorduk? Şu neydi? D U T'nin zamana göre değişimi. Yani her tarafı D T ile bölersem, yani şu U T'nin türevi eşittir. Ee, d theta bölü D T unit normal vektör d theta bölü D T eşittir açısal hız yapar. Açısal hızı da V bölü R yazabilirim. Yani anlık, e, anlık cismin speed'i bölü R U theta. Peki bu R ne? Bu R anlık olarak şuradaki cismin çizdiği dairenin R'si. Bu cisim tam şu anda şöyle şurada küçücük bir yay çiziyor ve bu yayı uzatırsam, biraz kötü çizdim ama şöyle bir daire çiziyor, kabul edebilirim. Bu dairenin de merkezi atıyorum. Şurada olsun. Bu unit normal vektör her zaman bu anlık çizilen dairenin merkezini gösterir bu arada. Ve bu dairenin de yarıçapı R olursa, şöyle büyük R ile göstereyim daha iyi. R olursa açısal hız anlık şuradaki speed'i bölü R olur. Yani V bölü R unit normal vektör bize unit tangential vektörün türevi olduğunu öğrenmiş olduk. Tamam. Yani bu işin şu noktasını çok bilmenize gerek yok. Çünkü bu matematik. Ee, sadece şu olduğunu bilin. Unit tangential vektörün zamana göre türevi buymuş. V bölü R unit normal vektör. Bunu ezberleyin. Şimdi şunun yerine koyduğum zaman acceleration eşittir speed'in değişimi unit tangential vektör artı şurada bir V var. Buradan da bir V geliyor. V kare bölü R unit normal vektör. Şimdi bu çok önemli. İlk öncelikle şu size tanıdık geldi mi? V kare bölü R. Bu merkezcil ivme dediğimiz şey. Lisede de kullandık. Şimdi bu ivme çok önemli. Bu bize neyi söylüyor? Herhangi bir noktada herhangi bir cismin ivmesinin tangential ve normal komponentleri şuymuş. Herhangi bir noktada bu cismin şöyle bir ivmesi olsun. Bu ivmenin tangential komponenti her zaman speed'deki değişim verirmiş. Yani senin speed'in değişiyorsa, böyle hızlana yavaşlaya bir şekilde ilerliyorsan, speed'inde değişim varsa ivmenin her zaman tangential bir komponenti var bu demek. Speed'inde değişim yoksa, sabit bir speed'le ilerliyorsan tangential komponentin yok demek. Aynı şekilde eğer dönüyorsan, yani bir radius'un varsa, ki düz yolun radius'u sonsuz kabul edilebilir.
Hani düşünürseniz daire büyüdükçe, radius büyüdükçe yol düzleşiyor. Mesela dünyanın radiusu çok büyük, ondan biz dünyayı düz görüyoruz mesela. Yani belli bir radius'ta dönüyorsan, bir yol, yuvarlak bir yol çiziyorsan normal component'ı vardır ivmenin. O da v kare bölü r'dir diyor. Herhangi bir anda çizdiğin dairenin r'si r ve o andaki speed'inin karesi bölü r senin normal component'ınmış. Buradan ivmenin iki komponentini bulmuş olduk. Bu bizim ne işimize yarayacak? Şöyle işimize yarıyor. İvmeyi direkt biliyor oluyoruz herhangi bir noktada. İvme neymiş? Speed'in değişimi. Tangential component'ı. İvmenin normal şeyi neymiş? Hmm, komponenti. O anlık speed'in karesinin çizdiği dairenin yarıçapına bölünmüş haliymiş. Bu çok önemli. Bu formülü çok kullanacağız. Geldiği noktada bu. Velocity neydi? Speed çarpı unit tangential vector. Türevini aldığınızda bu geliyor. Türevi de şurada biraz anlattım. Ayrıca eklemek istediğim bir konu daha var. Şimdi bu birazdan anlatacağım noktanın bunun proof'unu yapmayacağım çünkü bu matematik. Aslında dinamikte de genelde bu tarz sorular sorulmaz ama birazdan çözeceğim sorular da var diye göstermek istiyorum. Şimdi bazen bize şu cismin çizdiği yolu bir fonksiyon olarak veriyor. Atıyorum şurası x, y ekseni ise bize bir fonksiyon veriyor. Fonksiyon atıyorum şu şekilde gidiyor. Y eşittir fx fonksiyonu. Ee, fonksiyonu bu şekilde verdiğinde biz mesela tam şu noktada bu cismin anlık olarak çizdiği dairenin radius'unu bilmiyoruz. Fakat yolu biliyorsak bu radius'u hesaplamanın bir yöntemi var. Mat yüz ikide gördünüz bunu. Curvature deniliyor. Cismin gittiği yolu biliyoruz fonksiyon olarak ama çizdiği radius'u bilmiyoruz. Çizdiği radius da ivmeyi bulmak için lazım olabiliyor. Bu radius'u nasıl buluruz? Bu radius'un bir formülü var. Bu formülü yaparsanız türevini alıyorsunuz fonksiyonun. Türevini tabi şu hangi noktaysa türevin içine o x'i girip karesini falan alıyorsunuz. Aynı şekilde ikinci türevini alıp hangi x ise onu giriyorsunuz. Bize şu radius'u veriyor. Anlık olarak bu noktada cismin çizdiği dairenin radius'unu veriyor. Bunun proof'unu yapmayacağım. Bu çünkü matematik konusu. Çok da dinamikte aslında sorulan bir şey değil. Çünkü dinamikle ilgisi yok, matematikle ilgisi var. Ama bazı sorularda dediğim gibi yolu fonksiyon verirse radius'u hesaplamanız gerekebilir ivmeyi bulmak için. Onu da buradan hesaplayacaksınız. Şimdi sorulara geçelim. Evet, on iki yüz on sekiz. Soruya baktığınızda şöyle bir özelliği olduğunu görürsünüz. Yol belli. Yani cismin hangi yol üzerinden gittiğini biliyoruz. O da şöyle bir çember. Yarıçapı beş metre olan. Şöyle bir şey var dinamikte. Eğer yolunuz belliyse, mesela doğrusal harekette yol belliydi, dümdüz bir çizgiydi. Bu yol bir dikdörtgen, bir kare ya da bilindik bir daire de olabilir. Yolunuz belliyse vektörleri kullanmaya ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü şöyle bir şey var. Pozisyonu sayılarla vektörsüz ifade edebiliyoruz. Herhangi bir noktayı, başlangıç noktasını sıfır pozisyonu kabul ederseniz, şu yönde pozitif kabul ederseniz, mesela beş metre dediğinizde beş metrelik yayı anlıyorsunuz ve şurası olduğunu anlıyorsunuz. Pozisyonun nerede olduğunu bilmiş oluyorsunuz. Sadece beş metre demeniz yeterli. Herhangi bir vektör göstermeden.
Ondan dolayı doğrusal harekette ders birde vektörleri kullanmadan soruları çözebiliyorduk. Aynı şekilde bu da dairesel bir hareket. Pozisyonu sürekli sayılarla belirtebileceğim. Vektörsüz çözebileceğim. Bize ne demiş? Tangential acceleration'ı şuymuş. Yani bize aslında speed'indeki değişim vermiş. T sıfır iken speed'i sıfır, yani sıfır hızla başlıyor ve bu ivmeyle sürekli bunun sürati bu dairenin üstünde artıyor. Şimdi biz ders birden neyi biliyoruz? Süratin değişimi A T. Şurada verdiği A T, süratin değişimi. Buradan D T'yi bu tarafa atarım. D V eşittir A T D T gelir. İki tarafın integralini alırım. Şimdi buradaki integrale çok dikkat edin. Farklı bir şey olacak burada. T sıfırdan herhangi bir T'ye gitsin. E, süratin denklemini bulmak istiyorum. T sıfır iken V ne? sıfır. Herhangi bir T'de V'miz V. Şimdi şu integralden V eşittir. Şu integrali çözüyorum. A T'nin integrali zaten kendisi. Fakat boundary'leri yazarken bir şeye dikkat edin. Şu sıfır yazdığımızda genelde hep sıfır çıkardı o integral. Ama bu sefer sıfır yazdığınızda sıfır virgül beş geliyor. Yani integralimizin sonucu şu geliyor. Normalde kafadan gitseniz sıfır virgül beş e üzeri t'yi direkt aynı geçirebilirdiniz. V eşittir bu diyebilirdiniz. Çok yapılan bir hata. Ama boundary'leri dikkatli kullandığınızda böyle olduğunu fark edersiniz. Çünkü şöyle de düşünebilirsiniz. T eşittir sıfır olduğunda V sıfır olmalı. Çünkü starting from the rest. T'ye sıfır verin. sıfır virgül beş eksi sıfır virgül beş sıfır geliyor. V'mizi bulmuş olduk. Buradan konumu da bulabiliriz. Çünkü pozisyonu D S bölü D T diyorum. Vektör olmadığı için S diyorum, R demiyorum. D S bölü D T neydi? Bizim süratimizdi, yani speed. Yine D T'yi bu tarafa atarsam integral alacağım. T sıfırdan herhangi bir speed'e gitsin. Herhangi bir T'ye gitsin, pardon. Ee, T sıfır iken pozisyonum ne olsun? sıfır olsun. sıfır kabul ettim. Herhangi bir pozisyon. Yine bu integralde de aynı bahsettiğim olay oluyor. Pozisyon eşittir. Yine kendisi geliyor. Yok pardon. Şunun integralini alıyoruz. Şurası kendisi. Eksi sıfır virgül beş T. Ee, sıfırdan T'ye. sıfır girdiğinizde yine sıfır gelmiyor. sıfır virgül beş geliyor. Dolayısıyla pozisyonumuz da şu çıkıyor. Evet, pozisyonumuz da bu çıktı. Şimdi artık neyi biliyoruz? Herhangi bir T anında bu cismin nerede olduğunu biliyoruz. Pozisyon mesela on metre çıkarsa on metre son on metrelik yayın orada. Yani şu yay on metre olacak. Şurada oluyor mesela. Şimdi bize soru neyi soruyor? Buradan başladı. otuz derece sonra cisim tam buradayken e, velocity'si ve acceleration'ı ne olur diyor. İkisinin de magnitude'unu soruyor daha doğrusu. Velocity'nin ve acceleration'ın magnitude'unu soruyor. Şimdi otuz derece olduğunda şu yay kaç metre, ben onu merak ediyorum. Basit. otuz derece neydi? Pi bölü altı. Pi bölü altı çarpı beş metre bize bu yayın uzunluğunu verir. O da hemen bakalım. iki virgül altmış iki metre geliyor. Yani biz pozisyonun iki virgül altmış iki metre olduğu anı bulmak istiyoruz. T kaçken iki virgül altmış iki oluyor ki oradan ve, e, speed'i ve acceleration'ı bulabileyim. Şunu da önemli denklem şey yapalım. iki virgül altmış iki. S eşittir iki virgül altmış iki metre olacak. Hemen denklemimizi yazıyorum. Bunu çözdüğünüz zaman T şu geliyor.
iki virgül yüz yirmi üç saniye geliyor. Bunu çözmek bizim işimiz değil bu arada. Matematikçilerin işi. iki virgül yüz yirmi üç saniye geliyorsa o zaman speed'i nedir? Yine yerine koyuyorum. üç virgül altmış sekiz metre bölü saniye geliyor. Şimdi olay geldi ivmeye. Şimdi magnitude of velocity zaten speed'in kendisi. üç virgül altmış sekiz saniye. Bu bulduğumuz denklem speed'i veriyordu. Peki burada iki virgül yüz yirmi üçü şunun yerine koyarsam acceleration magnitude'unu elde eder miyim? Hayır. Çünkü bu sadece aslında tangential acceleration veriyor. Yani bu aslında acceleration dediğimiz şey bu değil. Bu speed'deki değişim. Ama speed'deki değişim kendi başına acceleration demek değil. Şimdi herhangi bir cismin, ben demiştim, e, acceleration'ın iki komponenti vardır. Biri speed'indeki değişim çarpı onun tangential birim vektörü. Diğeri speed'inin karesi bölü çizdiği dairenin radius'u e, unit normal vektörü. Yani her bu tüm cisimler için geçerli. Tüm hareket eden her şeyin ivmesi için geçerli. Bir şeyin, bir cismin ivmesi budur. Speed'indeki değişim varsa onun tangential komponentidir. Aslında soruda bize verdiği speed'indeki değişim sadece ivmenin tangential komponentiydi. Fakat bunu hızlandıran ivme dışında bir de bunun hızının sürekli daire etrafında değişebilmesi için bir de bunu böyle merkeze doğru çeken bir ivme var. O da normal komponenti. O da v kare bölü r. Şimdi ben ivmemin iki komponentini de biliyorum. Bu iki birim vektör birbirine dik. Şu komponentinin magnitude'u sıfır virgül beş e üzeri t. Şu komponentinin magnitude'unu nasıl bulurum? Bulduğumuz süratin karesi bölü çizdiği dairenin yarıçapı. Zaten tek bir daire çiziyor, o da beş metre. Yani ivmenin iki tane komponenti bu. Biri tangential komponenti şu, diğeri de unit normal komponent. Şimdi Pisagor yapacağım. İvmenin magnitude'unu bulacağım. Yani ivmenin magnitude'unu bulmak istiyorsam dik olan komponentlerin karesini alıp karekök alırım. sıfır virgül beş e üzeri üç virgül altmış sekiz şu, ha pardon, iki virgül yüz yirmi üç saniyenin karesi artı üç virgül altmış sekizin karesi bölü beşin karesi eşittir. Yaptığınız zaman dört virgül doksan sekiz metre bölü saniye kare geliyormuş. Yani acceleration magnitude'u da buymuş. Velocity'nin magnitude'unu, acceleration magnitude'unu bulduk. Acceleration magnitude'unu az evvel gördüğümüz normal ve tangential komponentler sayesinde bulduk. Normal ve komponent, e, normal ve tangential komponentlerin değerlerini biliyorduk. Tangential komponentin ne olduğunu biliyorduk. Normal komponentin ise az evvel ispatladığım yoldan v kare bölü r olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla buradan rahatlıkla sonuca gidebildik. Evet, on iki yüz elli çok güzel bir soru. Kalkülüs kullanmanın önemini bize anlatıyor. Çünkü düzgün bir şekilde kalkülüs yapmazsak bu soruyu çözemiyoruz. Pek kolay bir soru değil. Ee, Ee, yine elimizde bilindik bir yol var. Radius'unu biliyoruz. Bir daire. Bunun dışına çıkmıyorlar. Dolayısıyla yine vektör kullanmamıza gerek kalmıyor. Ee, yani pozisyonları sayıyla belirtebiliyoruz. Şimdi bize e, B'nin ve A'nın başlangıç hızlarını vermiş. İkisi de başlangıçta sekiz metre bölü saniye hızla şu yöne doğru gidiyorlar. B sabit hızla gidiyor. A'nın sadece tangential e, ivmesi var. Yani speed'i değişiyor. Speed'inin bize değişimini şöyle vermiş. A'nın tangential ivmesi eşittir sıfır virgül dört S A metre bölü saniye kare. S A cinsinden vermiş. Yani konuma göre bize ivmesini vermiş. Ee, bunu ders birde yapmıştık. Konuma göre ivme verilince kullandığımız bir formül vardı. Tekrar hatırlatacağım. Yalnız şöyle bir şey var. S A e, yani A'nın konumu şurası sıfır metre S A'ya göre. İlerledikçe atıyorum bilmem kaç metre olduğunda S A o kadar oluyor. Şurası. Ee, şöyle de hatta göstereyim. Şurası soruda da aynı şekilde göstermiş. S A kaç metre yol aldıysa on metre dersem on metrelik daire dilimini anlıyorum. Bize tangential ivmesini vermiş pozisyon cinsinden. Şimdi refleks olarak yine bunu ders birde de açıklamıştım. Pozisyon cinsinden ivme veriliyor. Biz bunu fark etmiyoruz. Direkt türevini alıp, pardon integralini alıp hıza geçmeye çalışıyoruz. Ama bunun kafanıza göre integralini alamazsınız. İvmenin zamana göre integralini almak lazım sürate geçebilmek için. Fakat zamana göre integral alamıyorsun çünkü zaman değişkeni yok elinizde. Şimdi size şu formülü hatırlatayım. Süratin zamana göre değişimi bize ivme veriyordu. Onun dışında konumun zamana göre değişimi bize sürat veriyordu. Şimdi D T'leri bu tarafa atacağım. A'yı da buraya alacağım. D V bölü A eşittir D T olmuş oluyor. Ee, aynı şekilde şurada da V'yi bu tarafa alacağım. D S bölü V de D T'ye eşit olmuş oluyor. D T'yi bu tarafa attım, V'yi buraya aldım. D V bölü A ve D S bölü V eşit çıkmış oluyor. Dolayısıyla A D S eşittir V D V gibi bir denklem geliyor elimize. Bu çok önemli. Ders birde bununla ilgili soruları çözdük. İvmemiz bize pozisyon cinsinden verildiyse her zaman bunu kullanacağız. İvme şu an bize pozisyon cinsinden verilmiş. Hangi pozisyonda ne kadar ivmesi olduğunu söylüyor. Şimdi bu integrali alalım. sıfır virgül dört S A D S A. Yani pozisyona göre, A'nın pozisyonuna göre integral alıyorum. A D S eşittir V A, A'nın velocity'si D V A. A'nın velocity'sine göre integral alıyorum. Sınırları belirleyeceğiz. S A sıfırdan herhangi bir S A'ya gitsin ki genel bir formül edineyim. V A, S A sıfırken ne V A? S A sıfırken başlangıç hızı ne yani? V A'nın sekiz metre bölü saniye. Herhangi bir S A'da da V A dedik. Bu integrali çözdüğümüz zaman şöyle gelecek. V A'nın karesi bölü iki eksi sekizin karesi bölü iki eşittir sıfır virgül iki S A'nın karesi geliyor. Buradan V A'yı yalnız bıraktığınız zaman V A eşittir kök içinde sıfır virgül dört S kare artı altmış dört metre bölü saniye geldi.
Güzel. Ee, herhangi bir konumda A'nın süratini bulmuş olduk. Fakat ben yine A'nın sürati aslında beni çok ilgilendirmiyor. Konumu merak ediyorum. Çünkü birinci saniyede aralarındaki mesafenin ne olduğunu soruyor. Konuma geçmek istiyorum. Evet, burada yine kalkülüsün güzel bir örneğini göreceğiz. V A'nın ne olduğunu hatırlayalım. D S A'nın zamana göre değişimi V A'ydı aslında. D S A bölü D T. V A'mız neydi? Kök içinde sıfır virgül dört S A'nın karesi artı altmış dört. Şimdi burada D S A ile şu S A'lı denklemi aynı tarafa alırsam integral alabilirim. D T'yi bu tarafa atacağım. S A'lı hız denklemimizi D S A'nın altına alacağım. Dolayısıyla D S A bölü sıfır virgül dört S A'nın karesi artı altmış dört eşittir D T oldu. Tabii ki de yine iki tarafın integralini alacağım. İşte bahsettiğim kalkülüs olayı buydu. Mantığınızı çok, mantığını çok iyi bilmeniz lazım. V A, A'nın sürati, D S A, A'nın konumunun zamana göre değişimi ve burada elimizde hız konum cinsinden olduğu için konumla D S A'yı aynı tarafa atıyorum ki integral alabileyim. Şimdi T sıfır iken D S A ne? sıfır. S A ne? sıfır. T sıfır anında çünkü A burada. S A sıfır. Herhangi bir T anında da S A olsun. Şimdi bu integrali çözdüğümüz zaman bu zor bir integral. Bunu e, çözmeyeceğim. Direkt sonucunu yazacağım size. Evet, şu integrali çözdüğünüzde e, şöyle saçma sapan bir şey geliyor. Sınırları yerine koyduğunuzda. Gerçekten bayağı saçma. Evet, T eşittir bir iken pozisyonunu merak ediyoruz cismin. T eşittir bir koyup bu S A'yı çözdüğünüzde sekiz virgül beş yüz kırk dört metre geliyormuş. Yani bu demek ki birinci saniyede A'nın konumu sekiz virgül beş yüz kırk dört metre T eşittir bir iken. A'nın konumunu bulduk. Şimdi bize B ile A arasındaki mesafeyi soruyor. Ee, peki B birinci saniyede nerede? O da basit bayağı. B'nin çünkü constant bir speed'i var. V beştir. sekiz metre bölü saniye. Buradan konuma gidelim. S B eşittir. Ee, S B, e, S B'nin de başlangıç noktasını burayı kabul ediyorum. Şöyle S B oluyor. Direkt sekiz T geliyor zaten. Ee, ne kadar süre geçtiyse sekiz çarpı o kadar yol aldı. Yani birinci saniyede T eşittir bir saniyeyken S B eşittir sekiz metre. Dolayısıyla S B de hop sekiz metre gitmiş oluyor. T eşittir bir iken. Ee, aralarındaki bize mesafeyi soruyor. Şu mesafeyi soruyor. Ee, çünkü B'den A'ya şey demiş. Hmm, saat yönünün tersine olan mesafeyi sormuş. Şu mesafe. Şimdi şunları biliyorum. Burası yüz yirmi derece. Burası yüz yirmi derece ise şu gördüğünüz mesafe başlangıçta A'dan B'ye beş metre çarpı kaç yapıyor? iki pi bölü üç. beş çarpı e, iki pi bölü üç. O da kaç metre ediyormuş? on virgül kırk yedi metre ediyormuş.
Şu aradaki mesafe on virgül kırk yedi. E, fakat bu sekiz metre B buraya gelmiş. Yani şu mesafe kaldı. Üstüne bir de şu mesafeyi ekliyoruz. Yani sonuç olarak aralarındaki mesafe, distance, en başlangıçta on virgül kırk yedi idi. Ama B sekiz metre buraya doğru yaklaştı. Onu çıkartıyorum. Ama A da uzaklaştı. sekiz virgül beş nokta dört, sekiz virgül elli dört kadar uzaklaştı. Onu da ekliyorum. Sonuç olarak aralarındaki distance on bir virgül sıfır on dört metre geldi. Ee, evet, buraya kadar yani biraz kafa karıştırıcı bir soruydu. Anlatması da zordu açıkçası. Ee, ne yaptığımızı tekrar edersek ivmeyi konuma göre verdiği için A D S eşittir V D V formülünü uyguladım. İntegral aldım. Buradan V A'yı konum cinsinden çektim. Ee, V A dediğim şey speed'ti. Speed de konumun zamana göre değişimi demek. V A da ama konum cinsinden olduğu için D S A ile V A denklemini bir araya getirdim. Çünkü V A'nın içinde S A'lı şeyler var. Dolayısıyla integral alabileyim diye. İntegrali aldığımda T eşittir şöyle bir şey buldum. Çok kötü bir integral geldi. Wolfram Alpha'ya çözdürdüm. T eşittir bir saniyedeyken S A neymiş diye denklemi çözdüğümde sekiz virgül beş yüz kırk dört metre geldi. Buradan şunu anladım. Birinci saniye sonra A cismi sekiz virgül beş yüz kırk dört metre olduğu yerden uzaklaşmış bu çemberin üstünde. Sonra B'nin de ne kadar ilerlediğini buldum. Constant speed olduğu için bulmak çok kolay oldu. Direkt sekiz metre bir saniye sonra aralarındaki mesafeyi hesapladım. on bir virgül sıfır virgül on dört metre çıktı. Şimdi bize bir şey daha soruyor. What is the magnitude of acceleration of each particle at this instant? Anlık olarak bu particle'ların bize e, ivmelerinin magnitude'unu soruyor. Bunu az evvelki soruda da aynısını yaptık. Neyi kullanıyorduk? Zaten çok önemli formülümüz olan acceleration eşittir speed'deki değişim U T artı speed'in karesi bölü R U N. Bizim herhangi bir cisim için ivmemizin komponentleri böyle olabiliyor. Ya bu, buna ayırabiliyoruz. Speed'i bir kere B'nin değişmiyor. A B eşittir. Speed'i değişmediği için U tangential komponenti yok onun ivmesinin. Speed'i var. V kare bölü R. sekizin karesi bölü yarıçapı ne? Üstünde bulunduğu dairenin beş. Buradan ee, metre bölü saniye kare. Buradan A B'nin şeyini rahatlıkla bulabiliyoruz. Bu arada şu magnitude. Direkt magnitude'a geçtim çünkü sadece zaten bir yönde bir ivmemiz var. O da V kare bölü R. O da sekizin karesi bölü beş. on iki virgül sekiz metre bölü saniyeymiş B'nin acceleration'ın magnitude'u. A'nınkinde biraz daha karışık çünkü speed'in bir değişimi var. Speed'in değişiminde zaten soru vermiş. Tam anlık olarak speed'in değişimi ne? sıfır virgül dört S A'ydı. S A'mız ama tam bu anda sekiz virgül beş yüz kırk dört. sıfır virgül dört çarpı sekiz virgül beş yüz kırk dört eşittir üç virgül dört yüz on yedi geliyormuş. Speed'indeki değişim metre bölü saniye kare cinsinden. Onun dışında anlık speed'i bölü radius, e, yani bu tangential komponenti. Bir de normal komponentini bulalım. V kare bölü R neymiş? Anlık olarak tam şu noktadaki hızı ne? Yine bizim elimizde sürat denklemi vardı bunun. Yine sekiz virgül beş yüz kırk dördü yerine koyuyorum ve karesini alıyorum. Daha sonra da beş metreye bölüyorum. Bu işlemi yaptığınız zaman uzun uzun yazmama gerek yok. on sekiz virgül altmış dört metre bölü saniye geliyormuş. Dolayısıyla e, A cisminin iki tane ivmesinin iki tane komponentini bulmuş oldum. Bir tangential komponenti bu, normal komponenti bu. Bunların karelerini alıp karekök yaparsam Pisagor'dan A'nın acceleration'ın magnitude'unu bulmuş olurum. O da on sekiz virgül doksan beş metre bölü saniye kareymiş. Evet, ikisinin de yine şu formül sayesinde acceleration'ların magnitude'larını rahatlıkla bulabiliyorum. Son sorumuz on iki yüz elli üç. Bir tane bisikletli bir biri var. Şu yeşil yol üstünde gidiyor. Ama e, yolun şu kısmı y eşittir on iki ln x bölü yirmi fonksiyonu. Şöyle devam ediyor bu fonksiyon. Yol böyle devam ediyor tabi. Ama şu anda aslında yolu y eşittir on iki ln x bölü yirmi fonksiyonuyla tarif edebilmişiz. Bize tam A noktasındaki acceleration'ın magnitude'unu soruyor. Aslında şöyle düşünebiliriz. Tam bu A noktasında şöyle bir anlık bir yuvarlak çiziyor gibi düşünebiliriz. Ve bu yuvarlağın tabii bir radius'u var. Biz şimdi ne demiştik? Her cisim için acceleration neydi? Bunun tangential ve normal komponentleri var bu arada. Yani tangential komponenti hızıyla aynı yönde. Şöyle U T. Normal komponenti tam çizdiği dairenin merkezine doğru gösteriyordu. U N. Bunlar birim vektör. Herhangi bir cismin acceleration'a ne demiştik? Tangential komponenti speed'indeki değişim artı anlık speed'inin karesi bölü çizdiği dairenin radius'u U N. Tamam, güzel. Bize soru speed'indeki değişim vermiş. Tam A noktasındaki speed'i vermiş. Tek bilmediğim şey şu radius. İşte size bahsettiğim formülle bu radius'un ne olduğunu bulacağız. Bazen dediğim gibi sorularda yolu fonksiyon cinsinden verir ama radius'u vermez. Fakat bu fonksiyonu biliyorsanız radius'u bulmanın bir yolu var. Onu da dersin başında anlatmıştım. Radius'umuzun şöyle bir formülü var. Nadir de olsa böyle sorular gelebiliyor, ondan çözmek istedim. Bu formül curvature bulmaktan geliyor. Mat yüz ikide gördünüz. Ee, şimdi bu formülü çözerek R'yi bulmaya başlayalım. Türev neydi? D, dx. Fonksiyonumuzun türevi e, on iki çarpı içinin türevi bir bölü yirmi bölü içinin kendisi. yirmiler gider. Dolayısıyla on iki bölü x geldi. Dy bölü dx. Tam x'in elli metre olduğu nokta A'yı veriyor bize. Yani x yerine elli metreyi koyup şuraya yerleştireceğiz. Ama ondan evvel ikinci türevi de bulmak istiyorum. Bunun da ikinci türevi eksi on iki bölü x kare geldi. Şimdi radius'u bulmaya geçebiliriz. Radius eşittir bir artı türevinin karesi. Tam x hangi noktada? elli metre. Yani on iki bölü ellinin karesi üzeri üç bölü iki Bölü ikinci türevinin tam elli metredeki noktası eksi on iki bölü ellinin karesi e, metre geliyormuş. Hesaplayalım. Evet, bu işlemi yaptığınızda şuradaki eksiden dolayı eksi geliyor. Tabi radius hiçbir zaman eksi olamaz. Bu curvature'ın tanımı ile ilgili. Ee, eğer curvature aşağı doğruysa grafikte eksi geliyor. Yukarı doğruysa pozitif geliyor. Dolayısıyla biz her zaman şunu mutlak değer alacağız. Bunu da öncesinde belirtmeyi unuttum ama yani aklınıza zaten bunun pozitif hale geleceği gelebilir. Buradan bu iki yüz yirmi altı virgül altı metre geliyor. Radius'u bulduk. O zaman artık acceleration'a geçebiliriz. Acceleration. İlk önce speed'indeki değişim neymiş? sıfır virgül beş metre bölü saniye kare U T artı V kare bölü R. V'si neydi speed'i tam A noktasındaki? altıymış. otuz altı bölü iki yüz yirmi altı virgül altı metre bölü saniye kare yine U N. Bize magnitude'unu soruyordu. Pisagor yapacağım. sıfır virgül elli iki kırk altı metre bölü saniye kare geliyor. Evet, normal ve tangential komponentleri de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Daha sonraki chapter'da, chapter on üçte kinetik kısmına geldiğinde kuvvetlerde de bu öğrendiklerimiz bayağı işimize yarayacak.